Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Gökhan Alkan'dan yepyeni görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Yakışıklı oyuncunun tatil görüntüleri geldi arkadaşlar. Tatilde olan yakışıklı oyuncu güzel fanlarıyla tatilde kendisine yakınlaşanları kırmayarak onlardan fotoğraf çektirdi arkadaşlar. Şu an güzel görüntüleri izliyorsunuz. Umarım videomuzu beğenip kanalımıza abone olursunuz. Aşağıdaki bulunan butonlardan hangi dizilerin kamera arkası, ünlüler hakkında paylaşımlar istiyorsanız yorum kısmında yazabilirsiniz. Seve seve sizin güzel paylaşımlarınızı sizler için paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Kanalımıza abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Bizi takipte kalın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle sizinle vedalaşıyorum.
Dizi Haberleri.